Merhaba sevgili kovalar ve yükselen kovalar, sitemize ve kanalımıza hoş geldiniz. Videoyu beğenerek ve kanalımıza abone olarak bize destek olabilir ve bildirimlerinizi açarak yeni eklenen videolarımızdan daha hızlı haberdar olabilirsiniz. Bu aya Merkür Retrosu'nun bitişiyle başlıyoruz. üç Ekim'de Merkür'ün geri hareketinin bitmesiyle rahat bir nefes alabileceğiz. Yapmak istediğiniz işleri ya da başlamak istediğiniz tüm konu ve girişimleri üç Ekim'den Mars Retrosu'na kadarki süreç içerisinde, yani yirmi dokuz Ekim'e kadar gerçekleştirebilirsiniz. dokuz Ekim'de Koç burcunda bir dolunay var. Bu dolunaydan üçüncü eviniz etkilenecek. Kararlar, planlamalar, sosyal çevreniz ve ailenizle ilgili konularda netleşmeyen durumlar sonuca bağlanacaktır. Ticari ve eğitimle ilgili konular, kısa seyahatler ya da araç alımına yönelik konularda da kararlar alabilirsiniz. yirmi üç Ekim'e kadar Güneş ve Venüs Terazi burcunda olacak. Etkilerini dokuzuncu ev konuları üzerinden yaşayacaksınız. Hayata bakış açınız, eğitim konuları, mahkeme ve davalar, yurt dışı ile ilgili konular, seyahat, medya ve eşinizin ailesiyle ilgili konular gündeminizde olacaktır. yirmi üç Ekim itibariyle Güneş Akrep Burcu'na onuncu evinize geçecek. Ve bu süreçte iş hayatınızda dikkat çekebileceğiniz ve gündeminizin iş hayatınız olacağı bir dönem. Kariyerinizle ilgili haberler alabilir, gelişmeler yaşayabilirsiniz. yirmi beş Ekim'de Akrep Burcu'nda gerçekleşecek olan güneş tutulmasının etkilerini de yine onuncu ev konularından alacaksınız. Hatta bu etkileri geçtiğimiz altı ay içerisinde de görmüş olabilirsiniz ve önümüzdeki altı ay içerisinde de kendini gösterecektir. Kariyeriniz, iş ortamınız ya da toplumsal konumunuzla ilgili köklü bir değişim etkisi ya da yeni başlangıçlar yaşayabilirsiniz. Bu süreçte harekete geçebilirsiniz ancak temkinli olmaya özen gösterin. yirmi dokuz Ekim'de Mars, İkizler Burcu'nda retro hareketine başlayacak. Etkilendiğiniz alan beşinci ev konularınız olacak. Sorguladığınız ve mücadele verdiğiniz konular aşk hayatınız, çocuk sahibiyseniz çocuklarınız, yatırımlarınız ve yeteneklerinize dair olacak. Bu ayın yorumu bu şekilde sevgili kovalar ve yükselen kovalar. Gelecek ay görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın. Sitemizi ve kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.